İktidarla muhalefeti karşı karşıya getiren Milli İstihbarat Teşkilatı ile ilgili teklifse mecliste AK Parti ile CHP Grup Başkan Vekillerini buluşturdu. CHP teklifin seçim sonrasına bırakılmasını istedi. Bu teklif Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a iletilecek ancak bazı AK Partili yetkililer MİT teklifinde geri adım atılmayacağını belirtiyor.
İktidarla muhalefet Milli İstihbarat Teşkilatı'na geniş yetkiler tanıyan kanun teklifiyle ilgili sürpriz bir görüşme yaptı. AK Parti Grup Başkan Vekilleri Nurettin Canikli ve Mahir Ünal, dün Meclis Genel Kurulu'nda CHP Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi ile bir araya geldi. Görüşmede MİT yasasında muhalefetin tepki gösterdiği maddelerle ilgili değişiklik yapılması üstüne değerlendirme yapıldığı belirtildi. CHP Grup Başkan Vekili Hamza Çebi, AK Parti Grup Başkan Vekillerine ortam gergin, sıkı engelleme yapacağız mesajı verdi. Hamza Çebi'nin genel kurulda daha fazla gerginlik yaşanmasın, dershaneler tasarısının ardından meclisi tatile sokalım, MİT yasasını seçimden sonra getirin dediği öğrenildi.
Bir dakika.
Bunun üzerine AK Parti Grup Başkan Vekillerinin durumu Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a sunacaklarını ve ona göre karar alacaklarını ifade ettiği belirtiliyor. AK Parti grup yönetiminde de muhalefetin yoğun itirazları olan teklifin genel kurul görüşmeleri sırasında HSYK teklifinde olduğu gibi gerginlikler yaşanacağı ve seçim öncesinde böyle bir tartışmanın yanlış olacağı görüşünü dile getirmeye başladığı ifade ediliyor. AK Parti Grup Başkan Vekillerinin Ankara'ya dönmesinin ardından Başbakan Erdoğan'la konuyu görüşmesi bekleniyor. Bazı AK Parti yetkililerse muhalefetle yapılan görüşme sonrasında oluşan havaya rağmen MİT teklifinde geri adım atılmayacağını belirtiyor.